Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Kasım ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube ve TikTok sayfasından ulaşabilirsiniz. Bir kutlamanın içerisinde olacaksınız kova burçları. Uzun zamandır beri zaten aile anlamında bir araya gelip bir kutlama yapma niyetindeymişsiniz. Bu dönemde de bunu gerçekleştireceğiniz gözüküyor. 7 ayrı arkadaşınızın da bu kutlamaya katılıp sizinle bir arada gönül rahatlığıyla sizin için sevinmesi durumu var. Uzun yolculuktan gelecek olan iki tane akraba gündeminizi bir anda değiştirecek, çünkü sizin yapmanız gereken bir şey konusunda size destek vermeleri durumu var. Bu evinizin, hanenizin içerisinden taşınıp başka bir yere geçme durumunuz var. Bu konuda hani kendi isteğiniz, özellikle geçen zaman diliminde değişiklik yapıp da kendi yeni yerinize geçmek için planlar yapan bir kova burcuysanız bunlar için geçerli oluyor gözüküyor. İş ve kariyer anlamında farklı bir sektörden sıfırdan başlamaktan bahsediyor. L harfi ve T harfi olan iki ayrı kişiden gerçekleşecek olan sevinçli müjdeli haberler sizin bu dönem iş konusunda kafanızdaki sıkıntılardan kurtulmanızı sağlayacak. İki ayrı yerden gelecek olan haber, para, kısmet konusu var. Birincisi ev ya da evlilikle ilgili, çünkü kaplumbağa çıkmış. Bu anlamda bu kısmetinizi bununla ilgili bir süreçten geleceğini gösteriyor. İkincisi, anahtar sizsiniz ve verdiğiniz bir kararla birlikte gelecek olan bir kazanç, maddi anlamda sevinç yaşatacak bir kazançtan bahsediyor. Yağmur damlası gibi içinizde bazı zamanlar serinlik, bazı zamanlar da öfkenin tetiklenmesini sağlayan küçük küçük haberleriniz var. Ani öfkelenmeler bu dönem gündeminizde olacak, çünkü bir şeylere sabrınız kalmamış. Yani bu sabrınızın kalmadığını, insanlara tahammül sınırınızın da giderek daha azaldığının farkına varacaksınız. Bazı şeyler konusunda da öfkenizi kontrol etmek için bu kadar uğraşmak yerine herkes beni çeksin noktasına gelebilirsiniz ama şu da var, Kova burcu bir dönem bu dönem 2-3 gün içerisinde bu konuda da toparlanıp kendi içindeki dengeyi de bulacak gözüküyor.
Kova burcu neden yaptığının farkında değil ama bu dönem gökyüzü hareketleri onda biraz dengesizlik yaratacak. Nazara bağlayabilirsiniz ama nazarın dışında kendi içinizde bazı yerlerde kendinizi unutup hep başkalarını düşündüğünüz için kendinize kızma noktanızdan bahsediyor. Timsah gibi kendi içinizi yiyen duygulardan bahsedeceğiz. Duygularım ölmüş, hatta hiçbir şey kalmamış dediğiniz noktada aslında neye ihtiyacınız olduğunu hissettiğiniz ve bu durumlarda kendinize bile öfkelendiğiniz, neyi görmek istemiyorsun dediğiniz noktayı geçeceksiniz. Üç ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Bunlar akrabalardan gelecek ama siz bu akrabalardan almak istemiyorsunuz. Çünkü geçmişte size yapılan iyiliği yeniden size kullanıldığı için bu akraba ilişkilerinden gelecek olan kısmetlerden uzak durmak niyetinde olduğunuz gözüküyor. Yüreğinizi ferahlatacak haberler dedik. Özellikle aşk konusunda ikilemde kaldığınız ya da karşınızdaki kişinin size gerçekten duygusu olup olmadığını bilmediğiniz durumlarla ilgili sevinçli müjdeli haberler alacaksınız. Çünkü sadece siz değil, karşınızdaki kişinin de bu duyguya ihtiyacı olduğunu veya sizinle olan duygularda netlik istediğini fark edeceksiniz. Bu evli veya bekar olarak fark etmiyor arkadaşlar. Çünkü buradaki kişilerle bu netliği kazanmadan yolunuza devam edememek. Bu dönem her şey konusunda, iş konusu, evlilik konusu, aşk konusu, her şey konusunda bir netlik kazanma ihtiyacı hissettiğinizi de farkına varacaksınız. Yakın zamanda değişim yaptığınız ya da hayatınızda bir dönemin değişip yeni bir dönemin başlangıcı olan bir süreci hala kabullenmekte zorlandığınız yerden ferahlığa çıkacaksınız. Kalp kırıklığınız var ama kalp kırıklıklarında tek bir neden yok, birden fazla neden var. O yüzden de insanlarla olan aranızdaki mesafeyi biraz daha derinleştireceksiniz ama aynı zamanda da sosyalleşeceksiniz. Bunu nasıl yapacağım diyebilirsiniz. Bir, kimseye artık sır anlatmayı ya da içinizdeki duyguları dökmeyi istemeyeceksiniz. İkincisi de aynı zamanda insanlarla hani yüzeysel konuşmalar sizi bir anlamda rahatlatacak. Günlük hayat konuşmaları diyelim. Bu da bir tek sizin olmadığınızı, herkesin sizin gibi belli sıkıntılardan geçtiğini bilmenin ferahlığını verecek diyelim. 4 tane ayrı ayrı yerden gelecek olan telefon konuşmaları sizi ferahlatacak. Ev ya da evlilik konusunda özellikle bekarlar için bu dönem tanıştırılmak istenen birilerinden bahsediliyor. Bu sizin için fırsat ama sizin Kendi aile bağlarınızla ilgili de kafanızda bazı sorular olduğu için burayı da çok görme taraftarı değilsiniz. Sanki bazı şeyleri geri plana itme durumunda gözüküyorsunuz. Elinizden çıkacak olan bir maddiyat konusu var. Aslında bunu bir yatırım olarak düşüneceksiniz. Çünkü bu yatırımın özellikle 2 yıl sonrasında size kazanç olarak geri gelmesi veya sizin kazancınızın çoğaltılması anlamına geliyor. Yüreğinizden taşan öfkeyi kontrol etmekte zorlandığınız bir sürecin içerisinden geçiyorsunuz ama aynı zamanda bazı hedeflerinize de ulaşmak için bu dönemden geçmeniz gerektiğinin de farkına vardığınız bir süreçtesiniz. O anlamda değişim sancılı olur diyorsunuz. O yüzden de burayı biraz katlanabilir hale getirmişsiniz. Fakat şöyle bir durum var. Akrabalarla ilgili süreçte hiç hesaplamadığınız bir olayın gerçekleşmesi var. Kendi kan bağınızdan ya da kendi can bağınızdan olan bir kişinin arkanızdan yaptığı olaylar. Özellikle bu dönem arkadaşlar çocuklarla ilgili, eğer büyük çocuklarınız varsa, 13-14 yaşından büyük çocuklarınız varsa bu dönem onlarla ilgili sınav vermenizden bahsediyoruz. Çünkü onun dışında küçük çocuklarla ilgili de sağlık konusunda onlarla ilgilenmek, telaşa düşmek durumunda olabilirsiniz. Mevsimsel rahatsızlıklar var, evet. Ama bu süreç mevsimsel rahatsızlıkları biraz zorlayarak yaşamak anlamına da geliyor. O yüzden biraz bağışıklık sistemlerini güçlendirirseniz bu anlamda iyi olacaktır. Ergenlik dönemindeki çocuklar için de gelecek kaygıları ile ilgili onlara ait yatırımlar veya onların asilikleri, mutsuzlukları gündeminizde olacak. Bir düzen tutturmaya çalışacaksınız. Biraz karmaşık bir düzenin içerisinde yine de en azından kendi bildiğiniz doğruları yapabilmenin verdiği bir rahatlığı yaşayacaksınız. Herkesin dedikodusu yine gündeminde olacaksınız. Çünkü insanların aa bak o nasıl yapıyor, o kova burcu işte bunu yapabilme gücüne sahip, her şeyi düzene sokar, buradan da çıkar duygusunu verdikleri bir süreçtesiniz. Dedikodular anlamında da bu konuşmalarda arkanızdan bu şekilde olacak. Ne eğilirim ne söylemek istediklerini duyarım dediğiniz konularla ilgili özellikle 3 kişinin arkanızdan kazdığı kuyuya rağmen onlara müdahale etmeyip yapmak istediklerine izin vereceksiniz. Bunu bilerek yapacaksınız, onu da söyleyeyim. Çünkü karşınızdaki kişilerin yapmak istediklerinin sonucunda katlanmak zorunda olacakları bazı durumlar da var. Alma verme dengesini sağlayacaksınız. Evinizin, hanenizin içerisinde özellikle nazar konusunda hem gündeminiz yoğun olmuş gözüküyor, hem de etrafınızdaki insanlarla olan süreciniz artık sona gelmiş.
Kendinize aslan kesilip etrafınızdaki insanlara karşı ailenizi korumak durumunda bulabilirsiniz. Bu korumanın yanında da büyük bir balık kısmet sizin hanenize gelecek. Evinizin, hanenizin içerisi temiz ama dışarıdaki konuşmalar konusunda sanki çerçeve çizeceksiniz insanlara. Benim etrafımda bu tür konuşmalardan uzak durun deme durumunuz var. Evet, kova ve yükselen kovalar için bu dönem dilekler konusunda. Birinci dileğinizle ilgili yeni bir başlangıç, yeni bir kapı, şans, bolluk, bereket anlamında geliyor gözüküyor. Niyetiniz her neyse size iyi gelecek ve bu yapmak istediğiniz şey size güzel kazançlar da getirecek. İkincisi, güç kendi içinizde. Hedefinize odaklandığınızda yapamayacağınız bir şey yok. Bu konudan dolayı da değerlendirmenizi yapın. Savaşınızı kazanacaksınız gösteriyor. Üçüncü dileğiniz, sürprizlere açık olacağınız bir dönem ve sürprizler sizin için iyi anlamda gelecek. Bazı şeyleri hani siz çabaladınız ama artık olmuyor dediğiniz, pes ettiğiniz yerde de sizin hayatınıza gelecek olan yeni bir sürprizle hayatınız normale dönecek gözüküyor. Evet, kova ve yükselen kovalar için aşk konusu. Hayatınızda girecek olan bir kişi ya da hayatınızla ilgili denge kurma durumunuz var ve bu dengeyle birlikte ferahlayacaksınız. Karşınızdaki ilişki sizi toparlayıcı, doğru yola itici diyebiliriz ya da dengenizi bulduracak halde gözüküyor. Yeni başlangıçlar için bu dönem kalbinizdeki tarif ettiğiniz kişiye uygun insanlarla karşılaşacaksınız ve bu hani eskiden bildiğiniz, tanıdığınız bir kişiyle de yeni bir aşk, yani dost anlamında olan görüşmenizin aşka dönüşmesinden de bahsedebiliriz. Yıldızınız hem yüksek hem de etraftaki insanlar tarafından gündemde olacaksınız. Konuşmalar sizin etrafınızda dönecek ama aşk anlamında siz kendinizi daha özgür, daha ferahlamış, daha rahatlamış hissedeceğiniz bir dönemin içerisinde olacağınızı gösteriyor. Bu dönemde aşk hayatı size iyi gelecek. Evet, kova ve yükselen kovalar için Kasım ayının ilk 15 günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.